Minecraft ama <laughs> ellerim bağlı. O da ne? Creeper mı? Ah, Creeper'mış. Ender Dragon öldürmek. Bize odun lazım ama unuttum ya, ellerimi kullanamıyordum. Şöyle yapsak. <laughs> İşe yaradı. Ne? Olamaz, kafam koptu. Like atarsanız düzelecek arkadaşlar. Oh, sağ olun. Etrafa bir bakalım. Elmas mı? Olamaz, çok fazla canavar var. Ama buldum. Buradan bir eşya bulabilir miyim? Bulamadım ama ayaklarım var. <laughs> Hadouken. <laughs> İşte bu kadar. Şimdi elması alabilirim. Hayır, olamaz. Ah, ellerim bağlı, ilerlemek çok zor. Ama ayaklarım var. <laughs> Durun arkadaşlar, şöyle ilerleyeyim. Çubuk lazım. Özür dilerim. Oyunu bitirmeye çalışıyordum. Bay bay. Buraya, buraya. Seni de buraya koyalım. Artık gidebilir. Ne oluyor? Arkadaşlar abone olun, lava düşüyorum. Abone olursanız zaman geri gidecek ve düşmeyeceğim. Oh, teşekkürler. Gel buraya ejderha. Allah, galiba bunu yenemeyeceğim. Yoruma Samet Parlak peluşu yazarsanız yardım gelecek arkadaşlar. Tek yenemem bunu. <gasps> İşte geldi. Peluş ejderha saldır oğlum. <laughs> Sizler de peluş almak isterseniz sol alta tıklayıp alabilirsiniz.